Türkiye özgürlük, özgürlüğü geçtim, özel mülkiyet, serbest piyasa bilmez. Ben dün ya da önceki gün bir, bir tweet attım. Bir tane çomar taksici, ya kardeş yolcu beğenmiyoruz diye şikayet ediyorlar falan filan diyor. Ben de dedim ki hatta dur. Nötron Bey link at lan. Bulacağım o tweetimi. Tam ne dediğimi dur. Taksici bana taksici savundurttular. Ha, normalde taksicinin şahsi arabasına kimi alıp kimi almayacağı onun inisiyatifinde olmalı. Ancak Uber gibi her tür hür teşebbüsü engelliyorsan, rekabete bu kadar kapalıysan senin tekelinden büyük devlet tekeli vardır. Gacırt, dinsizin hakkında limansız gelir, pozisyon temiz. Ha. Sonuç olarak taksiciye gömmüşüm ben. E, hakkınız budur demişim. Fakat ilk cümleme yüzlerce şikayet geldi. Şu, normalde taksicinin şahsi arabasına kimi alıp kimi almayacağı onun inisiyatifinde olmalı. Bu insanlar belediye otobüsü zannediyorlar. Özel taksi. Adı üstünde özel taksi. Ticari taksi. Tipini beğen, beğenmez almaz. Ve arabasını alıyor. Ne kadar mahrem bir şey değil mi? Diyelim bıçaklı falan ya da ne bileyim sarhoş falan almaktan imtina edebilir kardeş. Tam ya bunlara da gerek yok. Tamamen kend der ki bir taksici, ben sadece yanağında beni olan insanları yolcu olarak alacağım. Heh. Günün sonunda zarar eder. Benzin parası götüne girer. O ayrı konu ama bu onun hakkıdır. Ha, pratikte taksiciler tabii neden yolcu seçiyor onun sebeplerini biliyoruz. O onların neyse. Yani taksici savunacak halim yok. Fakat ideal durumda hakkı olmalı tabii ki de yolcu seçmek. Ki ben çok sık taksi kullanırım. Araba kullanmayı bilmem. Çok sık dediğim yani dışarı kırk yılda bir çıktığım için. Toplu taşıma kullanmamaya özen gösteriyorum. Darlı, darlanıyorum. Taksicilerin ne kadar şerefsiz olduğunu birçoğunuzdan iyi biliyorumdur yani. Ama tabii ki adam mahremi ne lan? Araba lan. Aynı otobüste yolculuk yapmış. Aynı, aynı arabada yolculuk yapacağın insanı tabii ki o seçer. Anlatamıyorsun Türklere. Ne demek? O kamu hizmeti yapıyor. Kamu hizmeti mi yapıyor? Ne? Belediye mi para, devlet mi para veriyor ona? Hayır. Hayır. Kendi cebinden karşılıyor o taksi masrafını, plakasını, kira parasını ya da kiraladıysa taksiyi, benzinini falan. <laughs> Tekel Reis'i hatırlayın, bir tekel bayi reis. Feminist eyleminde <laughs> sekiz Mart'ta kadınlara su satmıyordu. <laughs> İşte bu. İşte bu. Aradığımız serbest piyasa bu. Taksinin yolcu reddedemeyeceğini İngiltere'de bin dokuz yüz yirmi... Kardeşim İngiltere'de şurada burada ya da bizim kanunda yer alması mesele değil. Ben diyorum ki ideal düzende evet bu hakka sahip olmalı. Efe Gıda adamdır ya. Ne var kardeşim, sana satmıyorum. Neden? Satmıyorum. Nedene ihtiyacım mı var? Benim malım, istediğime satarım. Ha böyle böyle müşteri kaybedip batmak da benim elimde yani.
Aman! Türk halkına daha özel mülkü anlatamıyorsun. Oturmamış babacım, göçebe toplum. Oturmamış. Oturmamış da. Yıllarca padişahın mülkü olmuş. Bütün ülke kendi mülkü yok. Yani ikinci derecede onun mülkü. Tamam mı? Bu adama özel mülkiyet nasıl anlatacaksın? Gelenek de yok. Abi ideal toplumda değiliz, çok kasma. Kardeş olalım diye ya da kendi içimdekini söylüyorum işte. Ne demek çok kasma amına koyayım? Ne yapmışım kasmışım da? Molotof mu atmışım millet meclisine amına koyayım? Çok kasma diye. Rahat ol, çok kasma. Uyuz olduğum laflar.